Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yanındaki zili de aktif ederseniz atacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. O yüzden Johnny Trigger oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki e, karakterimiz buydu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle e, Batman bölümünü yapacağız arkadaşlar. Batman'ın odasını da kurduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada giysisi var. Şöyle fırlattığı malzemeleri var. Burada bilgisayarları falan var arkadaşlar. Şöyle patlayıcı maddeler var. Şöyle dolabında giysisi var. Yanında gördüğünüz gibi kostüm malzemeleri. Şöyle yarasası da var arkadaşlar. Şöyle yarasa işte buralarda uçuyor. Şöyle burada biraz su akıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Silahı da bu arkadaşlar. Giysisi de böyle. Odası böyle arkadaşlar. Yara Batman'ın yeri böyle. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz G T A karakteriydi önceki bölümde. Şöyle Batman'ın karakterini seçiyoruz arkadaşlar. Ve onun silahını da seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle silahı buydu arkadaşlar. Çok güçlü bir silah var. Ve elli birinci levente kalmıştık ve elli birinci levente devam ediyoruz. Şurada bir tanker var. Patlatıyoruz. Ve üç kişi ölüyor arkadaşlar. Şöyle burada da biri var. iki kişi var hatta. Şöyle gördüğünüz gibi ateş edince arkadaşlar yarasa şeklinde kurşunlar atıyor arkadaşlar. Şöyle burada da üç kişi var. Onları da öldürüyorum. Evet, çok pis ölüyor. Şu yarasa kurşunları çok pis öldürüyor. sekiz kişi öldürdük. seksen para aldık ve elli ikinci levente geçiyoruz. Şöyle oyunumuzu başlatalım. Şöyle burada üç kişi var. Bunları öldürüyoruz. Şöyle burada bir telefon var arkadaşlar. Öldürdüğümüz zaman sinyal gidiyor. Yukarıda gördüğünüz bir kutular yeşil oluyor. Şöyle bir telefonu da geçiyoruz. Gördüğünüz bir ikinci yeşil oldu. Şöyle burada bir benzin bidonu vardı. Onu patlattık. İki kişi yukarıda patladı, öldü ve arka, aşağıda da iki kişi vardı. Ve elli iki, elli ikinci levente bitirdik. on kişi öldürdük. Artı yüz para aldık arkadaşlar. Ve elli üçüncü levente geçiyoruz. Şöyle burada biri daha var. Bunu da öldürüyorum. Şurada bir kişi daha var. Oo, onu öldüremedik arkadaşlar. elli, elli üçüncü leventi tekrarlıyoruz. Tam denk getiremedim. Kurşunumuz tam denk gelmedi karaktere. Şunu öldürelim. Şöyle buna tam yavaş. Tam kafasından vurduk. Şöyle aşağıda da vardı. Onları da öldürdük. Şöyle burada telefon var. Sinyal veriyor sanırım. Şöyle yukarıda yeşil bir kutu doldu. Bunu da öldürüyorum. Şurada bir esir almışlar. Onu da kurtarıyoruz. Şöyle bir yeşil kutu daha doldu. elli üçüncü levente bitirdik. Çarpı altı kişi öldürdük. altmış para aldık arkadaşlar. Ve elli dördüncü levente geçiyoruz. on levent yapacağız. Şöyle bunu tam kafasına. Şunun da kafasına. Şunu da tam öldürüyoruz. Şöyle telefon kulübesi. Şunu bir yeşil kutu doldu. Şöyle bunları da öldürüyoruz. üç kişiler.
Şöyle ikinci telefon kutumuzu da dol-, doluyor. Şurada bir tanker var. Onu da patlatıyoruz. İki kişiyi öldürüyoruz. Şöyle son şeyimizi bitirdik. Burada silahlar var arkadaşlar. Bizim s-, Batman silahı olduğu için biz silah seçmiyoruz. Şöyle sekiz kişi öldürdük. seksen para aldık ve elli beşinci levente geçiyoruz. Şöyle oyunumuzu başlatıyoruz. Şöyle bonus karakter var. Şöyle bunu tam öldürelim. Şöyle canı yukarıda gördüğünüz gibi azaldı. Bir kıdım canı kaldı. Şunu da sıkarsak öldürüyoruz gördüğünüz gibi. Ve bir kişi öldürdük. Artı iki yüz yirmi beş para aldık arkadaşlar. Şu bonus karakter olduğu için. elli altıncı levente geçiyoruz ve oyunumuzu başlatıyoruz. Burada üç kişi var. Şunları öldürdük. Şöyle sinyalimizi veriyoruz. Şöyle yukarıda, o burada da bir esir var. O esiri de kurtarıyoruz. Şöyle elli altıncı leventi bitirdik. beş kişi öldürdük. Artı elli para aldık. Ve elli yedinci levente geçiyoruz. Şöyle oyunumuzu başlatıyoruz. Şöyle burada biri var, bunu öldürüyoruz. Aşağıda da biri var. Şöyle burada iki kişi var. İki kişiyi de öldürdük. Şöyle burada telefonumuzdan yukarıda gördüğünüz bir yeşil kutu doldu. Burada üç dört kişi var. Bunları da hemen öldürüyoruz. Evet, bunları da öldürdük. Şunu da bitirdik arkadaşlar. elli yedinci. sekiz kişi öldürdük. seksen para aldık ve elli sekizinci levente geçiyoruz. Oyunumuzu başlatıyoruz. Şöyle burada sekme olacak. Şöyle buradan sekiyor. Sektiremedik arkadaşlar. Onlar, onun için şöyle normal öldürüyoruz. Şurada birinci yeşil kutumuz doldu. Şurada bir kişi var. Aşağıda bir tanker var. Onu patlatıyoruz. İki kişi ölüyor. Şöyle ikinci de doldu arkadaşlar. beş kişi öldürdük. Artı elli para aldık. elli dokuzuncu levente geçiyoruz. Şöyle butonumuza basıyoruz ve başlatıyoruz oyunumuzu. Şöyle burada üç kişi var. Bunları öldürüyorum. Şöyle burada yeşil kutu doldu. Burada balonda biri var. Bunu da öldürüyorum. üç kişiler. Bunları da öldürdük. Şöyle burada silah seçiyoruz arkadaşlar. Ortadakini seçiyorum. Şöyle artı yüz elli para verdi. Şunu geçiyorum. Son leventimizde arkadaşlar. altı kişi öldürdük. altmış para aldık ve son leventimize geçtik. altmışıncı leventle. Şöyle oyunumuzu başlatıyoruz. Şöyle burada iki kişi var. Bir tane de o beni öldürdüler. Tam denk getiremedik. Şöyle altmışıncı leventi tekrarlıyoruz. Batman karakterimiz yere düştü. Şöyle oyunumuzu başlatıyoruz.
Tam odaklanamadım arkadaşlar. Şöyle bunları hepsini teker teker öldürüyoruz. Şöyle burada telefon kulübemiz. Beşinci kutu doldu. Şurada bir kişi var. Burada da bir tane bir balonda var. Onları da öldürüyorum. Şöyle bunu da bitirdik. Son Levent'te beş kişi öldürdük. elli para aldık arkadaşlar ve son Levent'imizi bitirdik. Evet arkadaşlar, Johnny Trigger bölümümüz burada bitiyor. Eğer videoyu beğenseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.